Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımda şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Artık Fortnite'a başlayacağım. Yani zaten oynuyordum. Kanalda da çekmeye karar verdim. Bu videoda sizlerle bir Battle Royale maçına gireceğiz. Şu an ekranı net göremiyor olabilirsiniz. Kamera biraz kötü. İleriki zamanlarda bunu telafi etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir de ses kalitesi iyi gelmiyor olabilir. Dediğim gibi telafi edeceğim. Bekliyoruz şu an. Ayrıca sonraki videolarda mağazayı da ayrı bir başlık içerisinde inceleyeceğiz. Evet. Yine Eminem. Evet, hemen emote yapmaya başladılar. Biz de yapalım. Sesini açalım. İnşallah müzikten telif yemeyiz. Evet, emote'dan vazgeçtim çünkü teliften korkuyorum. Evet, Snoop Dogg. Evet, ne yapamadık. Suyun içerisinde sıkıntıymış. Hareket etmedim bile. Evet. dört, üç, iki, bir. Evet. Öncelikle nereye inecektik? Liman şehri. Ve şu an çok sıkıntılı bir yer inmek için. Şu an ben görev odaklı ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kış, kış soruşturması diye bir şey var. Her kış festivalinde oluyordu sanırım bu. Fortnite'da ben O G değilim bu arada. Eğer ki bir O G maça çağıracaksanız falan, Mazi'ye falan, ben hiç iyi değilim. O konuda size önceden bilgi vereyim. Yani Mazi'de çok kötüyüm. Battle Royale'de birinciliklerim oldu. Ancak Mazi'de aşırı berbatım. Evet. Belalı afiye. Evet. Silah alalım. Güzel. Kış soruşturması. Hop. Hop. Güzel. Renklendi. Hah. Şöyle. Renklensin ya. Renksiz renksiz çok kötüydü. Yemin ederim Yeşilçam filmlerini andırıyordu. Böyle daha iyi.
Evet. Chest arayışındayım. Oh. Biri var. Evet. Bu chest. Tamam, kurtarıcım oldu. Oo! Hiçlik Oni maskesi. Gençler, kurtulduk. Kurtulduk. Görüşürüz. <laughs> Evet. O otomatik koşuda. Ben tren yolunda ilerliyordum. Açtılar mı acaba lootları? Net şu an onun için çatışıyorlar arkadaşlar bu arada. Öncelikle ben hiç rotasyon falan kullanmıyorum. Direkt kendi stratejimi uygulayarak gidiyorum. Gerçi rotasyonla strateji aynı şey mi bilmiyorum. O konuda bana bebe diyebilirsiniz, sıkıntı yok. <laughs> Acaba orada ne var? Biraz garip bir soru oldu. Arabayla daha hızlı gidebiliriz. Radyoyu açmayacağım. Telif yemekten korkuyorum. Telif yersek de tabi biraz sıkıntı olacak. Evet. Ses kaydı. Bir şey diyeceğim. D J turntable'ına niye bunu yapmışlar ve ben turntable'ın içinden geçiyorum. Bir çeşit pick-up değil mi? Evet, turntable'ı pick-up diye çevirmişler. Neyse, ben şimdi onun detayına girmeyeceğim. Konumuz Fortnite. Konunun dışına çıkmayayım. Evet. Mikrofon. Bu ne ya? Hep bir şarkıcı çıkacak. Daha çok var. Evet. Aha. Bizi eve getirdi. O köpek mi? Bir saniye. Yoksa Snoop! Gençler, Snoop Dogg. Evet. Snoop. Dur. Snoop. Bekle. Dur. Dur Dur bekle. Hah. Evet. Olup da araba sürebilir miyim? Artık araba süremiyorum.